Herkese merhaba, ben Abur Cubur Gurmeniz Berkcan. Bugün özel bir günde, farklı bir mekanda karşınızdayım. Bugün neden özel bir gün? Tam 15.000 aboneye ulaştık ve artık bunun bir şeyi dışa vurumu olmalıydı diye düşünüyorum. Bu nedenle de geçmiş olduğumuz haftalardan birinde güzel bir çekiliş yaptık Nusret için. Katılan herkese öncelikle teşekkür ederim. Bu çekilişin sonunda Ege arkadaşımız bizimle Nusret'e gitmeye hak kazandı. Birazdan kendisi gelecek ve yola çıkacağız. Güzel böyle lezzeti doruğunda yaşayacağımız birkaç saat yaşayacağımızı düşünüyorum. Şimdi Ege geldi. Kapımız çaldı aşağıdan. Şimdi burada çalar. Ege'yi karşılayacağız. Sonra hemen giyinip gideceğiz çünkü acıktık artık. İnşallah Ege de açtır da bir güzel yeriz, ziyafet çekeriz diye düşünüyorum. Ege hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Tebrik ederim bu arada.
Teşekkürler.
Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Geç. Evet, şu an heyecanlıyız. Sen mi daha çok heyecanlısın acaba, ben mi? Aç mısın?
Heyecanlıyım ben daha bir.
Bir kere onu sorayım.
Açım. Ben de ilk defa Nusret'e gideceğim.
Heh.
Artık zevkiyle yiyeceğiz ya.
Aynen. Bugün keyif günü. 15.000 abonemiz var. Nusret'e gidiyoruz. Çok şükür yani. Keyif yapacağız. Sonra tabii Nusret'i de değerlendireceğiz değil mi? Sonuçta şu an bir gurmeydi.
Aynen.
Şu an iki gurme oldu. <laughs> Gurme olmak bu kadar kolay diyormuşum. Şimdi işte gideceğiz. Biraz yürüyeceğiz. Sonra neler olacak kim bilir. Biraz yorulduk. Biraz daha midemizdeki son şeyi de yaktık. Yemeği de artık bomboş midemiz. Buraya tamamen hazırız. Yemeğiyle tatlısıyla güzel bir birkaç saat geçirmek için hazırız değil mi Ege'ciğim?
Aynen.
<laughs> Biraz nefes nefese kaldık. Belli oluyor mu nefes nefes oldu? Tamam hadi girelim bitirelim bu işi. Evet, sonunda olmak istediğimiz yerdeyiz.
Zirveye ulaştık.
Hafif, aynen zirveye ulaştık, çok doğru. Şimdi sipariş vereceğiz. Sonra artık gerisi sessiz bir alan. Sadece yemek ve et konuşacağız. Ondan sonra da tatlı faslına geçeriz diye düşünüyorum. Menüde Şöyle yapacağız. Bir kuzu pirzola isteyeceğiz. Yani öyle karar verdik. Bir de hardal soslu bonfile yani. Burada hani Nusret'in special lezzetlerinden ikisini deneyeceğiz. Sonra da şeye bakarız, tatlımıza. 3 kişilik tulum peynir salatası istiyorum. Ondan sonra 2 tane dana pirzola. Bir tane de hardal soslu bonfile rica edeceğiz. Orta iyi olsun. Siparişi de verdik artık. Biraz duygularını alayım. Neler düşünüyorsun?
Valla merak ediyorum abi.
Nasıl olacak sence? Hala bir soru işareti var değil mi? Ne olacak acaba?
Aynen merak ediyorum yani. Ben de ilk defa geldim.
Hep soruyordunuz. İşte çeken arkadaş yiyecek mi? O niye yemedi? Onun canı istemedi mi gibisinden.
Tüm soruların cevabı artık bu videoda var.
Var, değil mi? Kendisi dana pirzola tercih etti. Bugün ben de yedireceğim. Ellerimle besleyeceğim onu. Ege'yi de ellerimle besleyeceğim. Yemeğimizi yiyeceğiz güzelce. Nusret'i Nusret yapan değerlerden tuz da elimizde şu anda. Bakayım. Yani normal tuz baktığımızda. Herhalde şey tuzu. Deniz tuzu.
Kaya tuzu mu?
Kaya tuzu galiba. Sanki tuza bakınca da anlayacakmışım gibi. Deniz tuzu bu ya.
Kaya.
Bak bakayım. Tuz tadı mı? Var mı? Deniz tuzu mu?
Deniz.
Su yuttuğumda da ben denizde böyle oluyor ağzımda tadı.
Salata geldi.
<laughs> Salatamız geldi. Salata da bayağı güzel bir şeye benziyor yani. İçinde yaban mersini, elma, üzüm, ceviz, mısır, tulum peyniri, domates, salatalık, marul. Şu an görebildiklerim bunlar bayağı güzel gözüküyor değil mi? İştah açıcı gözüküyor. Teşekkür ederim. Şimdi içinde bayağı bir şey var. Özellikle üzüm ve yaban mersini böyle o nar ekşisiyle ve elma ile birlikte bayağı güzel kontrast oluşturmuş değil mi?
Her şeyin, aynen her şeyin tadı da alttan bir geliyor yani böyle bir tatlı, tuzlu.
Evet, işte klasik bir tatlı ve ekşi dengesi diyebilir miyiz?
Lezzetli yani.
Bayağı beğendim. Roka da var herhalde içinde değil mi?
Bayağı her yeşillik var herhalde.
Peynir de güzel. Her şey taze. Evet, şimdi tabii sürekli Nusret'ten bahsetmek de olmaz. Sonuçta bizim kanalımızda yayınlanacak bu <laughs> bölüm. Ege geldi bizimle. Çünkü 15.000 abonemiz oldu. Sonuçta bir şey yapmamız lazımdı. Biz teşekkür etmemiz lazımdı. 15.000 kişiyi temsilen Ege bizimle bugün.
Ben de çok teşekkür ederim abi.
Ne demek, estağfurullah. Şanslısın.
Aynen şanslıyım.
<laughs> Evet. Onun için. Peki sen neler yapıyorsun? Kaç yaşındasın?
Bizi ne zaman takip ettin? Biraz onları anlat.
Ben de işte 3-4 ay önce sizi takip etmeye başladım. Bir torku videosu vardı böyle abur cuburları tadıyordunuz. Ondan sonra zaten eski yeni tüm videoları izledim. 17 yaşındayım.
Güzel.
İşte Ankara'da okuyorum lisede.
Üniversiteye hazırlık.
Aynen, üniversiteye az kaldı.
Stresli bir dönem.
Stres.
Bugün Ege'ye biraz da doping yapıyoruz sınav öncesi.
Bugün biraz rahatlıyoruz ya.
Evet. Çok güzel kokuyor. <laughs> Yemek geldi, çok heyecanlıyız şu an. Zaten anında kokusu geldi. Bu hardal soslu bonfile değil mi?
Hardal soslu bonfile.
Bu da dana pirzolamız.
Dana pirzola.
Şimdi ilk izlenimlerinizi alalım beyefendi.
Artık bir kokudan o et kokusunu aldık aynen.
İnanılmaz kokmuyor mu? Yani ağzım sulandı. <laughs> Çok güzel gözüküyor. Yanında fırınlanmış patates ve ıspanak var zannediyorum. İnanılmaz gözüküyor yani şu an. Burada zaten bunun hardal pof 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 geliyor yani. Direkt şöyle. Oh, çok güzel değil mi? Şimdi biz şöyle yapacağız. İkisini de söyledik. Beraber ikisinin de tadına bakacağız. İkimiz de yorumlayacağız. Nedir ne değildir tadı. Tuzlarımız da hafif dökülmüş şöyle.
Artık görüntü ve kokudan bizi biraz cezbetti.
Aynen, şu an iştahımız iki kat açıldı yani. Salata falan hikaye. İçi sulu sulu zaten mükemmel.
Evet.
Lezzeti suyunda diyebilir miyiz?
Lezzeti suyunda aynen.
Çok güzel. Ben çekeyim mi? İşte bu.
Şöyle misafirimize tattırırken çekelim.
Harika. Evet. <laughs> Ne diyorsun?
Gerçekten çok güzel.
İşte Ege'nin yüzü hemen güldü zaten. İlk lokmada. Of. Ya ben konuşamıyorum ya. Bir şeyler söylemem lazım muhtemelen ama şu an
Lezzeti görünce suyu, etin güzelliğini görüyor musunuz?
İnanılmaz.
Ve şöyle beyefendiyi çekersek.
Bir tane daha alabilir miyim diyormuş. İlk olarak hardal soslu bonfileyi deneyelim. Ben bir tane yedim. İnanılmazdı, bir daha yiyeceğim. Bakınız. Eti orta iyi pişirdik. O yüzden kırmızılığı ve suyu içinde. Zaten olay da bu. Yani çevresi pişecek, içinde bolca suyu kalacak.
Kurutmamak lazım.
Kurutmadan değil mi? Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Bir de o şeyi aldın mı? Izgara kömür tadı böyle.
Aynen.
O ististat da inanılmaz güzel. Ne diyorsun? Biraz da sen yorumla.
Bence de yani çok güzel pişmiş.
Beklediğimize değdi bir kere, değil mi?
Beklediğimize değdi aynen.
Nasıl şeyi nasıl sence kıvamı ya pişme şeyi? Ben okey diyorum.
Kıvamı çok güzel yani. Çok pişmiş de değil, çok böyle sakız gibi de değil.
Bütün
Tam kıvamında ağza dağılıyor.
ağızda dağılıyor zaten. Çok güzel. İnanılmaz güzel olmuş.
Lezzetli ayrıca çok
Güzel marine edilmiş.
keyifli şekilde. Biraz daha yağlı bir et galiba.
Tabii bu daha yağlı. Pirzola şöyle gösterelim. Şurası zaten yağ. Oradan yiyelim. Şöyle hafif yağlı. Yağlı yerinden. Afiyet olsun. Bu nispeten çok bir çıt daha sert.
Aynen.
Ama bunun da lezzeti bir ayrı. Bu da böyle daha et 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 olmuş değil mi?
Aynen, daha başka bir bölge yani herhalde.
Daha az baharatı falan var ya. Çünkü bunda marina olma durumu var. Bunda öyle bir şey yok. Direkt eti atıyorlar.
Bunda da yani daha ağır bir et tadı geliyor.
İnanılmaz. Evet, daha yoğun bir et var.
Çok lezzetli yani, güzel.
Ben böyle löp löp yiyorum ha. Manyaklık ya bu. Evet, şimdi bir de şöyle bir şey yapacağız. Yanındaki garnitürleri de söyleyelim. Dev bir patates geliyor yarım. Fırınlanmış, üzerinde pul biber, kekik. Mükemmel. Bir de tereyağı tadı mı almıştım dedim.
Aynen. Bir değişik, yumuşak bir tat var.
Biraz da tereyağı var. Evet. Şurada da ıspanağımız var yine. Şöyle yapalım. Bizim bıçaklar Nusret'inki kadar keskin değil. Onu söyleyebilirim. Onunki daha iyi kesiyordu yani. Bunu bu şekilde yemek de ayrı bir keyif. Ispanak ve patates çok güzel eşlik ediyor yani. Doyuruculuğu da arttırıyor ama zaten porsiyonlar yeterince büyük değil mi? Doymama ihtimaliniz yok yani bundan. Bugün hiç tadacağımızı kullanmadık. Şöyle bir şey yapalım. Tadı Jade diyelim. Ne? Past tense mi oluyor? Geçmiş zamanlı tadı Jade. Evet, son manzara bu. Yani her şeyi yedik maalesef.
Kimse kusura bakmasın. Yani gerçekten şöyle miymiş Ege? Şunu duymak istiyorum. Hakikaten söylendiği kadar var mıymış sence?
Gerçekten söylendiği kadar var. Yani normal bir et gibi değil yani.
Değil mi?
Şu hatta marine edilmiş olan ayrı bir güzel bir yumuşaklığı falan, lezzeti gerçekten.
Evet. Yani şöyle diyebilir miyiz? Güzel bir tecrübe diyebilir miyiz? Yani her gün geleceksiniz diye bir şey yok tabii ki de.
Aynen, güzel bir tecrübe.
Böyle çok özel günlerde arada sırada gelinebilip böyle güzel vakit geçirebilecek bir yer burası. Onu söyleyeyim. Çünkü bu eti hep...
Fiyat olarak da ulaşılmayacak bir şey değil yani. Herkesin bir kere gelmesi lazım.
Evet. Hesabı zaten söyleriz geldiği zaman. Değil mi? Şimdi biraz yer bıraktım diyordun. Neye de yer bıraktın?
Biraz o havuç dilimine yer bıraktım.
Tamam. Havuç dilimi söyleyeceğiz şimdi. Yanına güzel çay kahvemizi söyleriz. Keyfe devam yani. Evet, şimdi isminiz neydi?
Velat.
Velat.
Çok zor. Velat da diyebilirsiniz.
Velat Bey geldi. Velat Bey geldi bize
Havuç dilimi Gaziantep'ten.
havuç dilimi getirdi. Gaziantep'ten özel.
Aynen İmam Çavuş.
Bu da şey mi? Maraş dondurma.
Kaymaklı dondurma.
Kaymaklı dondurma.
Aynen kahve dünyasından geliyor.
Oo, kahve dünyası. Çok iyi.
Özel kaymaklı dondurma.
Buyurun sizde şu an mikrofon sizde.
Şov da ayrı bir yetenek.
Bura ayrı bir olay. Yani et ayrı, tatlısı ayrı yani. İnanılmaz.
Hop.
İnanılmaz. Eline sağlık.
Hepsini aldık efendim. Evet.
İnanılmaz ya.
Beyefendi bu kadar çekti biraz aslında biz de onu çekelim.
Peki.
Hop. Afiyet olsun efendim.
Berat, eline sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler efendim. Afiyet olsun.
Ömer için de özel bir gün oldu gerçekten. Velat sağ olsun. Güzel bir şov yaptı Tuna bize.
Ağzıma çık çık çıktı.
Çik çiki çik çiki isimli şarkıyla birlikte tadımını yaptı. Şimdi biz de çik çiki çik çiki çik çik. Yani
Yani buna diyecek bir şey yok ya.
bir şey demiyorum, seni dinleyeyim ben. Bu sıralar benim çok ağzımda bir kelime yok şu an. Çok güzel bir tereyağı tadı.
Benim de artık diyecek bir şey bulamıyorum.
Çok güzel bir kaymak tadı ve çok güzel fıstık tadı var.
Gerçekten fıstık, kaymak ya hepsi çok güzel geliyor.
Bu şey oluyor değil mi? Mesela pasta yapıyorsun, üstüne böyle çileği konduruyorsun en son yemeğin üstüne.
Aynen.
Kesinlikle inanılmaz. Tabii ki çayımız var.
Çok güzel bir sunumla. Gerçekten. Şarkı kafamda çalıyor şu an. Değil mi o bir? Sürekli bir çık çiki oluyor yani.
Ben gerçekten konuşamıyorum. <laughs>
Evet, gözümüz açıldı artık. Hatta üstüne yemek sonrası ağırlık çöktü. <laughs> Çayımızı içtik, kahvemizi içtik, tatlımızı yedik, etimizi yedik, salatamızı yedik, suyumuzu içtik. Çok şükür daha ne olsun değil mi?
Daha ne olsun.
Biraz düşüncelerini alalım Ege'cim. Neler hissettin, nasıldı? Sence güzel bir yemek miydi?
Bence güzeldi yani. Et yönünden tatlı, yani servis her yönden güzeldi yani.
Evet, bizimle güzel ilgilendiler.
Aynen.
Hesabımızı ödedik, onu da söyleyelim. Yani çok lüks sayılabilecek lokanta sınıfında bir fiyat durumu var. Toplamda biz Tümer kardeşimiz de dahil olmak üzere 3 kişi 350 lira hesap ödedik. Tatlısıyla, suyuyla, içeceğiyle, her şeyle birlikte.
Yani özel günlerde gelince normal bir fiyat.
Değil mi? Tabii yani böyle sevgilinizle, annenizle, babanızla ayda yılda bir gelinir böyle, hani çok özel zamanlar için güzel bir yer. Her gün burada böyle tabldot gibi yenmez tabii yani yemek. Onun dışında bence de her şey gayet güzeldi. Siz de eğer Nusret'e gittiyseniz veya gitmek istiyorsanız bize yorumlarınızı yazın. Görüşlerinizi paylaşın bizimle. O bilgi alışverişi güzel oluyor çünkü.
Ayrıca ben de çok teşekkür ederim.
Ay ne demek.
Yani
Şimdi Ege'ye de sınavında başarılar diliyoruz. Mart'ta ilk sınav değil mi? Dopingi yaptık Ege'ye. İnşallah kazanacak, geçecek.
inşallah.
Güzel okullarda göreceğiz onu da. Ve diyoruz ki unutmayın, doğru abur cubur için bizi takip etmelisiniz. Hoşça kalın.